Kadınla erkek tanışıyorlar gemide. Birbirlerine gönülleri kayıyor. İkisi de birbirine söylemiyor kendi gerçeğini. Ne o dünyadan vazgeçme dönemine girdiğini şey açısından, hukuk açısından yani yok olacak.
Hasta olduğunu.
Öteki de sağlık açısından bir şey, hastalık açısından yok olacak. Bir daha yılda buluşalım diyorlar yani. Buluşalım yani. Bir yılbaşı gene bu gibi de geçsin. Yani zaten beraber olacaklarmış gibi de.
İkisi de birbirine ümit vermek için yapıyor bunu, değil mi?
Yani ne onun verem olduğunu biliyor üçüncü derecede, öteki onun böyle kendisi biliyor ama son kare o.
Kendini biliyor ama işte.
Son yaşanılan kare onların ikisinin de hayatında ama bunu birbirlerine söylemiyorlar. Ve bir yılbaşı geçiyor. Gene aynı gemi. İki kadeh, kimse yok. O iki kadeh yan yana çın kadeh. Ruhsal bir şey neyse yani. Ama onu gayet güzel yapmış rejisör. Biraz romantik. Ve film bitiyor. Yani onlar artık yok. Ama madem ki söz vermişler hani gibi o sözü tutmuş iki tane kimsenin sahibi olmadığı şampanya kadehi çın vuruyor.
Evet.
İnsanların işte böyle gönderdiği kartlar torunun da bırakılırsa <laughs> ya bir şiir yazarsanız ya bir resim yaparsanız işte bir şeyler yazarsanız bunlar o çını ola ki bir başka kadeh bularak siz olmasanız bile tadını çıkaracak ölçekte sürdürürler ahengini. Mutlaka insan kendi eliyle tutması şart değildir. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Doğru, doğru, doğru.
Ondan bir söz edilmesi de o kadehin bir yerde bir çın bir gönül dostuyla, onu hatırlayan birisiyle, onu hatırlamasa dahi ondan kalmış bir şeyi değerlendiren kişiyle falan. Şimdi yılbaşılar işte bunların aşağı yukarı nirengisidir, anı bırakır çünkü. Peki benim mesela yılbaşılarından anı bırakan yılbaşı hiç yok gibi bir şey. <laughs> Yani şey var biraz.
Ama demin mesela hapisteyken geçirdiğim dediniz.
Hapiste ama olumlu değil, eksi hatırladım bir yılbaşı, anlatabiliyor muyum?
Bilmiyorum yani onun da belki kendine göre bir buruk bir lezzeti var herhalde.
Yani insanlar sonradan anlatırken böyle şey olur yani anı konusu olur.
Evet, değil mi?
Ama bu kadarcık anı için o kadar zamanı da kalkıp sizin zaman merakı <laughs> orada demez yani bir.
Ona değmez yani.
İkincisi de insanların haksızlığa uğramaması lazım. Yazının, çizinin, kitabın kalkıp da cezalandırmaması lazım.
Acı olan tarafı orası tabii.
Kaldı ki ben bir anlamda hukukçuyum yani gerçekten hukukçuyum ben avukatım aslında ama yapmadım, birkaç defa yaptım. Ama kendi davalarıma çok girdim ben. 300 ağır ceza davasından girdim ben. Salt yazılarım yüzünden. 300 ağır ceza davası salt yazılarım yüzünden. Ben kendimi savunmuşumdur. Dostlarım da savundu ama yani ben de savunmuşumdur zaman zaman kendimi. Ben bilirim maddeleri 159, 142, 158, 141 ne demek. Yani onlar hayır bu kızıyorlar yani. İlle de onlara benzer laf söyleyeceğim. Onlara benzer söylese onlar da yazar sayılır. Değil mi? Ben şey sayılıyor muyum müsteşar? O niye yazar sayılacak? <laughs> Yani bir ayrımı var bu işin. Hayır bizim gibi olacak. Önce vatanını sevsin. Yok efendim önce Türkçeyi öğrensin. Ha, ben de bir ölçü getirebilirim. Değil mi? Yani devletten geçinen adamın hazineden gel.
Bu vatanını sevmenin de kimin ne kadar sevip sevmediği çok belli değil yani o iş.
Ha, canım efendim şimdi bunun ölçüsü olur mu?
Evet.
Yaptığın işin evrensel boyutları kadardır vatanın seni sevmesi. Vatan seviyorum da para kazanılmaz. Böyle şey mi olur? Yani bilmem anlatabildim mi? Hazineden geçinmeyenler daima kuşkulu burada. <laughs> Böyle şey mi olur ya? <laughs> Allah aşkına. O hazinede de para yok. Tıpkı şeyin hikayesi gibi satın alsam yani.
Sadrazamı.
Ve yılbaşlar o yüzden belirli yerlerde kutlanıyor. Köylerde bir yılbaşı şenliği olmuyor Türkiye'de. Yazık değil mi? Bakın gidin Avusturya'ya, bakın gidin bilmem Danimarka'ya, bakın gidin Belçika'ya, Fransa'ya. Köyler möyler zaten böyle 70 bin mecralı, trafiği de çalışmayan kabuk devlet ibaret ama en iyisiymiş, en güçlüsüymüş. Bak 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 bak. Ulan yerelerinden tutup tarihten aslında çocuklara bunları söyleyeceğiz. Ondan sonra yoldan buraya 4 saat, 5 saatte mi geldi? Bir de yürüdü, yürüdü.
5 saat. Bir de 5 kilometre yürüdü. Bu yılbaşı kutlama, fotoğraf çektirme herhalde tek sebepten kaynaklanmıyor ama galiba bir de varlığına ait bir çentik atma. Fiziki dünyaya bir çentik atma. Üreme de aynı yerden geliyor.
Komşuya gösterir, komşuya biraz da gösterir.
Evet.
Çok eğlendik bu sefer, çok eğlendik bu sefer.
Evet.
Bizde, tabii hayır bizde bu, ben üstünüm ama yani bizim evde kütüphane daha büyük ya, benim kız daha iyi piyano çalar ya ne bileyim.
Çok masraf ettik. Kitaplarımızın rengi kütüphaneye çok uyumlu.
İşte ya neyse yani bilmem dünya heykellerinin küçük maketleri vardır falan. Böyle değil yani komşudan ben iyiyim hani falan. O da arkadaşı. O da diyor ki yok ben de iyiyim aslında falan dediler.
Evet. Ama her şeye rağmen yine iyi bir yılbaşı kutlayalım.
Efendim yılbaşınız kutlu olsun.
<laughs> Her şeye rağmen.
Bütün bizi dinleyenlerin de kutlu olsun.
Sizin de yeni yılınız kutlu olsun. Bütün izleyicilerin de.
Bizim yılbaşı kutlama şeyimiz, dağarcığımız çoktur. Çünkü zaten dostlarımız belki o kadar çok değildir. <laughs>
Gönülleri geniştir ama.
Gönülleri hepsinin zengindir. O zengin gönüllere layık olan yıllar yaşasınlar. Sadece bu yılları değil.
Ben de aynı dileklerde bulunuyorum.
Yaşayacakları bütün yıllar o gönüllerdeki zenginliğe en azından layık olacak şekilde geçsin.
Ben de bütün izleyicilerimizin yeni yılını kutluyorum şimdiden.